Merhabalar dostlar, arkadaşlar İş Yatırım'ın yirmi bir Şubat iki bin yirmi beş tarihinde yayınladığı günlük yabancı oranları tablosuna hemen hızlıca bakmaya çalışacağız. Son bir haftada en çok yabancı oranları artan ve azalan hisselerle son arkadaşlar on günde peş peşe hiç düşmeden sürekli artan üç tane hisseyi şöyle hızlıca bir değerlendirelim. Bakın son bir haftada en çok yabancı oranı artan hisselere baktığım zaman Dobur ilk sırada yüzde altı virgül altmış iki olarak karşımıza bir artış gerçekleşiyor. Toplama sekiz nokta altmış beş yabancı oranı olmuş. Arkasından Vişne Madencilik yüzde dört virgül otuz dokuz, E K G Emlak Konut arkadaşlar dört virgül on dokuz, on sekiz yabancı oranı artmış. Gıpta üç virgül yetmiş dört, Koleksiyon, Bin Bin, Anadolu Efes, Mopaş, Avhol ve Tırış'ta arkadaşlar son bir haftada yabancı oranları en çok artan hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Peki yabancı oranları en çok azalan hisselere baktığımız zaman arkadaşlar ilk sırada D M S H var. yüzde üç virgül doksan dört azalarak beş yetmiş üçten bir yetmiş dokuza düşmüş. Arkasından Şeker Yatırım Menkul Değerler üç virgül seksen dokuz azalmış. Pehol üç virgül elli beş azalmış. Fuzul Gayrimenkul iki virgül yetmiş beş, Toaso, Naten, Odaş, Destek Kredi Factoring, Kartek ve Cem Zeytincilik'te arkadaşlar yabancı oranları en fazla azalan hisseler olarak sırasıyla çıktı. Peki yabancı oranları son bir haftada hiç durmadan artan hisselere baktığımız zaman A K G R T arkadaşlar yüzde yirmi üç nokta elli dörtten yüzde yirmi beş nokta altmış altıya çıkmış. Bakap'a baktığımız zaman Bakap arkadaşlar sıfır nokta sıfır ikiden sıfır nokta altmış üç yaklaşık olarak da otuz kat yabancı oranı artmış arkadaşlar. Bakın cüzi bir rakam sıfır nokta altı ama arkadaşlar yani otuz kat artması biraz göze çarpıyor. Lidya'ya baktığımız zaman arkadaşlar on nokta otuz dörtten on nokta elli dörde yabancı oranı artmış gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.